Arkadaşlar, bugün sizlere nasıl beleş gold alabileceğinizi göstereceğim. Şimdi benim 49 gold'um var şu anda. Şimdi bakın nasıl beleş gold alabileceğinizi göstereceğim. Hani oyunda da mağazadan şu coinlerle kasa falan alıyorsunuz ya, kasa falan açıyorsunuz bir de. Kasalardan çıkan şu desenleri markette buluyorsunuz. Bakın. Markette bul dedikten sonra şurada sat kısmı var. Sata basıyorsunuz. Bakın. Orijinal parası bunun 11'miş mesela. Ben sizlere göstermek için bunun aynısını satın alacağım. İn, in. Şunu aldım. Markette bul. Sat. Şunu 0.11'e şu şekilde sattım. Bakın bunlar mesela 10'a satmış. Ben 0.11'e sattım. Bakın üstte satıldığına dair bir şey çıktı. Gördüğünüz üzere. Burada gelip geçmişe tıkladığımda işte gördüğünüz üzere sattıklarımı görebiliyorum. Mesela benim ilk sattığım şu bir turmuş. Evlaton. İki tane Evlaton çakmıştı. Onun bir tanesini satmıştım. Onunla 9'a satmıştım. Onunla 9'a sattım. Gördüğünüz üzere bu şekilde bedavadan yani 39 TL ödemedim. Nasıl gold alabileceğinizi gösterdim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şu ikisi de herhalde satmak için almış. Görüşürüz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.